Değişik cürüm sahipleri, yani bir takım böyle kabahat işleyen insanlar da oraya getirildiği için o mübareğin ruhunun rencide olacağı düşüncesiyle o zindan oradan alınıyor ve bu gazete haberi olarak veriliyor. Dolayısıyla yani 2. Mahmut dönemi aslında ben şunu söylüyorum, yani bugünkü İslamcılık siyaseti dediğimiz bu kavramı tartışmaya açık olduğunu söyleyelim ama İslamcılık siyasetinin önde gelen siyasetçilerinden bir tanesidir. Ve bu tarikatların dönüşümündeki kilit isimdir. Daha fazla uzatmayayım. Son olarak şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Yani tezimizin son kısmı, dördüncü kısımda az evvel de söyledim, 3 ayrı bölgeye ayrıldı. 3 ayrı bölgede Bektaşilik de dahil olmak üzere Tanzimat sürecinde oradaki tekkelerin, tasavvuf erbabının yaşadığı dönüşümü merkez evrakından anlamaya çalıştık. Çok ilginç örneklerle karşılaştık. Şu kadarını söyleyeyim. Mesela Edirne'de Şeyh Davud Efendi isminde Nakibül Eşraf, aynı zamanda da daimi meclis üyesi olan bir zatın belgeleriyle karşılaştık. Bu zat Mustafa Reşit Paşa'ya kuş gönderecek kadar, Hakkı Kıraat isminde kuş gönderecek kadar, tarhana ve bulgur gönderecek kadar Mustafa Reşit Paşa ile de yakın ilişki içerisinde olduğunu söyleyeyim. Bu arada Mustafa Reşit Paşa ile alakalı da farklı benim düşüncelerim var. Onu bazı öğrencilerim bilir. Burada tekrar etmeyelim. Ama olaylara ve olgulara salim bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde yaklaşarak tasavvufun bu toplumun tabiri caizse damarlarında akan bir kan olduğunu da hiçbir zaman unutmayarak bu hususların çalışılması gerektiğini ve bu hususları kaldıracak omuz beklediğini buradaki genç neslin, nesli atinin diyelim, İnşallah bu konulara el atmasını temenni ettiğimizi ifade ederek ben değerli vakıf yöneticilerimizden müsaade isteyerek bitireyim. Fatih Bey. Estağfurullah. Alkışla bırakıyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Bu arada öyle değişik güzel bir şekilde anlattınız.
Vallahi hiç bölmediniz yani ben...
Bölmedik. Çünkü bölemedik.
Bölemedik.
Evet. Ayrıca tarihçiliğe, daha doğrusu lisansınızın sosyoloji olduğu çok belli. Ben öyle düşünüyorum. Hocam ne der, Fatih Hocam ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Burada birçok tarihçi ağırladık.
Evet.
Olaylara bakış açısı olarak herhalde çok erken yaşlarda başladığınız sosyoloji bölümünün bunda etkisi var. Hakikaten farklı şekilde baktığınızı düşünüyorum konuya. O yüzden teşekkür ediyoruz.
Eyvallah yani estağfurullah.
Bize değişik bir bakış açısıyla duruma yaklaştınız.
Teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi müsaade ederseniz ve arkadaşlarımız da arzu ederse sorularla devam edelim.
Estağfurullah.
Kardeşimiz sosyolojiden bahsetti. Sizin vaktiniz var mı öncelikle?
Var var. Benim 5'te dersim var. Ona göre <laughs> şeyim var.
Tamam. Sosyolojiden bahsetti. Aklıma gelen ilk şey de tarikatların ve tekkelerin toplum güvenliğine etkisini de bu tez vesilesiyle inceleme fırsatınız oldu mu?
Yani şöyle söyleyeyim, bu bir tarih disiplini içerisinde çalışılan bir çalışma olduğu için ve daha bizim kaynak noktasında yani çok temel eksiklerimiz olduğu için açıkçası hani bir sosyolojik analiz meşheri gibi bunu düşünmedik. Yeri ve zamanı gelince bazı olayları yorumlarken bu nosyonu kullanmaya çalıştık. Yani o yüzden hani az evvel de ifade ettim. Bu aslında hani Ümmet-i Muhammed adına da önemli bir şeydir. Yani nasıl ki mezhepler genelde hani ayrıştırıcı derler, halbuki öyle değildir. Mezheplerin yanında tarikatlar da insanları alt kimliklerle birleştirici tarafları vardır. Dolayısıyla toplumsal konsolidasyonu artırıcı özellikleri vardır ve hani sosyolojide buna ikincil kurumlar denir. Tekkeler ve tasavvuf, tarikat genelde ikincil kurum şeklinde algılanır. Son derece önemli ve faydalıdır. Bu vesileyle Fatih Bey bir şey hatırlattınız. Ben onu girişte yazmıştım. Münevver Ayaşlı, Allah rahmet eylesin, merhume, hatıratında çok güzel bir şahit olduğu hadiseden bahseder. Ruşen Eşref'le yaşadığı bir şeydir. Ankara'da Macaristan Sefarethanesi'nin açılışında yanlış hatırlamıyorsam İtalyan sefiresiyle gerçekleştirdiği bir konuşmayı anlatıyor. O hatıratında, bildiklerim, gördüklerim diye başlayan hatıratında. Diyor ki İtalyan sefiresi, isimleri yanlış hatırlıyor olabilirim, bakılabilir oradan. Ya diyor bu köprü üzerinde, Galata Köprüsü kastediliyor. Bir sürü işsiz güçsüz, kılık kıyafeti pejmürde insanlar var. Ya bunları kaldırsanız da bir hani görüntü kirliliği olmasa. Yani modern şehir, modern devlete giderken her şey değişiyor ya, neticede ona göre bir şehir algısı meydana geliyor. Ruşen Eşref de diyor ki savunma mekanizması geliştirip ya diyor bu diyor aslında daha yakın zamanda kaldırdığımız tekkelerde bulunan avare insanların oraya dolmasından mütevellit kaynaklandı diyor. Yoksa diyor orası gayet iyidir, güzeldir falan diyor. Bu sefer İtalyan sefiresi diyor ki peki diyor bu kadar güzel sosyal işlevleri olan bir kurumu niye kapattınız diyor. Münevver Ayaşlı bunu hatıratında bahsediyor. İşte yani sosyolojik açıdan baktığımız zaman tekkelerin böyle işlevleri var. Yani bir araya getiriyor. Bu işin ilme bakan, kültüre bakan, efendime söyleyeyim siyasete bakan, ekonomiye bakan tarafları var. Yani bunu arşivlerden çıkarabiliyorsunuz. Pek çok kişinin memuriyet almasında şeyh efendilerin etkisi var. Ben kendi öğrencilerime de söylüyorum. Çok büyük bir hayır işlediler yapanlar. Hiçbir şey yapmasa bence bu bile onların ahiretleri adına tabii söylemek zor bir şey de önemli bir şeydir. Bu aşçı dedenin hatırasına baksınlar.
Bir arkadaşın, siz tanıyorsunuz arkadaşı. Arkadaşı Aşçı Dede'nin hatıralarını 5 cilt olarak görünce ya ne kadar şey bir mutfakçıymış yani aşçıdan mütevellit bu işin şey olduğunu anlıyor. Yemek tarifi olduğunu zannediyor. Halbuki aşçı dedelik biliyorsunuz çok önemli bir kurumdur. Özellikle Mevlevi geleneği içerisinde. Ama onun hatıratına bile bakacaksanız hem merkezde hem taşrada tekkelerin ne kadar sosyal fonksiyonlara sahip olduğunu görürsünüz. O yüzden inkılaplar, revolüsyonlar, sabahtan, geceden sabaha yapılan şeyler zecri ve anlık radikal değişimler meydana getirse de uzun vadede, uzun erimli hiçbir zaman olamazlar. 1826 bir kırılma noktasıdır. Bektaşlık için söyledik. 100 yıl sonra 1925'te bundan farklı değildir. Peki bugün tarikat olgusu, tasavvuf olgusu toplumdan atıldı mı? Bunu söyleyebilir misiniz? Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü yani hani daha orijinal ifadesiyle işin fıtratına ters diyelim yani. Evet.
Buyurun efendim, lütfen sorularınız varsa.
Ben soracağım gerekirse.
Evet Fatih.
Yüksek sesle arkadaşlarımız da duysunlar.
Tamam hocam. 1826 yılında Yeniçerilik Ocağı kaldırıldı. Bu artık Osmanlı reform hayatında bir kangren olarak görülüyordu. Bununla birlikte Yeniçerilik Ocağı'nın artık bir kültü haline gelmiş olan Bektaşiliğin de kaldırıldığını söylediniz. Yeniçeriliğin kaldırılması için gerekli olduğunu söylediniz. Yeniçerilerin kaldırılması olayı bizim için vakay hayriye olarak biliniyor. Bunun bu şekilde tanımlandırılması ne kadar doğru? Çünkü Bektaşiliğin haksız bir şekilde ortadan kaldırılması gibi bir durum mu var? Ve bunu vakay hayri olarak değerlendirmek tarihsel ve sosyolojik olarak ne kadar doğru?
Evet, bu kavram çok tartışmaya açık bir kavram. Vakayı hayriye, kanaatimi söylüyorum. Bu Osmanlı vakanüvislerinin bakış açısıyla geliştirilmiş bir kavramdır. Ve tartışmaya çok açıktır. Pekala bugün bir takım Alevi popüler tarihçilerde vakayı şerriye şeklinde bunu ifade ederler. Vakayı hayriye diyen de, vakayı şer'iye diyen de, şerriye diyen de bence ifrat ve tefrit yapıyor olabilir. Ama Yeniçeriliğin merkezde bir denge olmasına rağmen tedhiş meydana getirdiği, terör estirdiği de müsellemdir. Bunu da kabul edelim. Yani İstanbul limanlarına yanaşan gemilere baltalarını fırlatıyorlar, haracımı ver diyorlar. Şimdi eğer bir devlet otoritesi varsa o limandan alınacak, limana yanaşan gemiden alınacak şeyi devlet alır ve alıyor. Onun haricinde bir unsurun balta atarak benim baltalık hakkımı ver demesi devletin otoritesine bir kere ters bir şeydir. O yüzden ikilik meydana gelmesi, mesela İstanbul Ticaret Odası'nda malumunuz Hidayet Camisi vardır. Gittiniz mi oraya?
Evet.
Gitmeyen arkadaşlarımız falan varsa gitsinler muhakkak. Hidayet Camii çok hoştur. Yani böyle güzel bir havası var. Ben severim orayı. Oraya eskiden melek girmez derlermiş malumunuz. Niye melek girmez? Çünkü Yeniçeri hempaları orada türlü denaet ve şenaet işliyorlar. Ve 2. Mahmut orayı yani melek girmez değil, hidayetin girdiği bir yer haline getirmeye çalışıyor. Yani işin bir de bu boyutu var. Yani dönemin ruhuna indiğimiz zaman Yeniçeriliğin bir reform istediği müsellem. Bu reformu yani 3. Selim'den dahi önce 3. Mustafa'dan itibaren gerçekleştirmeye çalıştı Osmanlı padişahları. Ama muvaffak olamadılar. Bu kime nasip oldu? Az evvel söylediğim gibi siyasi deha 2. Mahmut'a nasip oldu. Ama bir görseniz Yeniçerilerin isteklerinden vazgeçmemiştir. Hemen hemen karşılamıştır. Mesela bir Haydar Baba vakası var. 1826 öncesinde, 1823'lerde falan galiba oluyor. Haydar Baba Bektaşi şehittir. 94. ortada durmaktadır. Malumunuz Yeniçerilerin 94. ortasında 8 tane Bektaşi dervişi ve şeyhi bulunur. Yıllardan beri bu bir anane ve gelenektir. Haydar Baba da birkaç ortanın işte çorbacısının başında olan, herkesin hürmet gösterdiği bir şeyh efendi. Ve bu şeyh efendinin İran'la ilişkisi tespit ediliyor. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Yani teferruatlı bir şey gerçi bu. Ve Haydar Baba'nın bir anda çekip alıp sürgüne gönderiyorlar. Yeniçeriler bunu fark edemiyorlar. Fark ettiklerinde iş işten geçmiş oluyor. Ve bunun üzerine 2. Mahmut'a karşı tepki vermeye başlıyorlar. Bir araya geliyorlar. İşte ortalarındaki camide falan buluşuyorlar. Meşveret ediyorlar. Ne yapalım ne edelim diye. Ve Haydar Baba'yı geri getirmesi için baskı uyguluyorlar. Bu baskıda muvaffak olamıyorlar. O zaman 1820'lerde oluyor bu. 1821'de Rum vakası var. Diyorlar ki bu Rumlar gemi azıya aldı. Bu Rumları biz öldüreceğiz İstanbul'da. İkinci Mahmut neden bunu yaptıklarını hemen anlıyor. Haydar Baba'dan dolayı. Yani Rum meselesi bahane. Hemen istekleri nedir diyor. İşte filanca filanca filanca, tamam diyor. Haydar Baba ölüyor veya öldürülüyor Bolu'da. Ama başka isteklerini hemen yerine getiriyor. Yani 2. Mahmut çok yani siyaseti usulüne göre yapıyor ama vakti merhunu gelince de öldürücü darbeyi vurmaktan çekinmiyor. O şey muhteşemdir. O klasik tarihçilerimizin anlattığı hikayeyi okumanızı okumuşsunuzdur muhakkak. Yani o an gösterdiği dirayet, kriz yönetimi, toplumun diğer kesimleriyle olan uyumu Bir araya getirerek Sultanahmet'te Sancağı Şerif'i çıkarıyor. Ondan sonra biliyorsunuz 2 gün içerisinde bütün Yeniçeri kışlaları dağıtılmış oluyor yani. Hatta o gün içerisinde olmuş oluyor. Dolayısıyla vakayı hayriye meselesi bir açıdan vakayı hayriyedir. Ama diğer açıdan baktığınızda şer'i olarak da bunu kabul edebilirsiniz. Yani bu baktığınız yere göre değişebilir. Bizim tarihçilikte elbette hani bir değer atfetmemiz veya etmememiz ne kadar problem, o ayrı bir tartışma konusudur. Yani Osmanlı bakanüslerinin tesiriyle bir şey yazıyor olursanız bunu vakayı hayri olarak kabul etmeniz çok tabiidir. Ama dediğim gibi bence tartışmayı hak eden bir kavramdır. Ve Yeniçerilik bakın devletin kabuk değiştirilmesinde en önemli amil olmuştur. Ortadan kalkınca modern devlet dediğimiz Cumhuriyete gelen sürecin kırılma noktasıdır Yeniçerilik. Evet. Evet.
Ben bir şey soracaktım.
Lütfen sesinizi yükseltin, arkadaşlarınız da duysun.
Sesiniz hiç anlaşılmıyor.
Yeniçeri Ocağı'nın ilgasından sonra Asakir Mansure Muhammediye Ordusu kuruluyor. Bu ordunun içerisinde Bektaşi geleneğini tekrardan hani öyle ya da böyle çıkarmaya çalışan, tekrar hareketlendirmeye çalışan insanların teşebbüsleri olmuş mudur acaba?
Böyle bir teşebbüs var. Eğer okudunsa benim şeyimi ondan dolayı mı söylüyorsun diye şey yapayım. Evet, böyle bir teşebbüs var ama bu teşebbüs şöyle, zaten pek çok Yeniçeri bakiyesi yeni orduda görev alıyor. Mesela Aşçı Dede'nin hatıralarını okuyacak olursanız babası yeni kurulan orduda görev alıyor ama Yeniçeri olduğunu da görürsünüz. Yani zihniyet değiştirdiklerini söyleyerek ve çoğu da öyle olmuştur yani. Yeni orduda yer alıyorlar. Fakat Lüleci Baba diye bir hikaye var. Lüleci Baba Bektaşilik ve Yeniçerilik kaldırıldıktan yaklaşık bir 6-7 ay sonra işte kuzeyden veya güneyden elinde teberle 12.000 tane Bektaşi dervişi gelecek, biz Osmanlı şeyini yıkacağız gibisinden bir oluşum içerisindeler. Bunu devlet tespit ediyor ve bunun Asakir-i Mansure içerisinde örgütlendiğini belgelerden okuyoruz. Bunu Uzun Çarşı'nda kitabında bahsediyor ama bu çok küçük bir teşebbüs olarak kalıyor. Ondan sonra karşımıza fazla bu şekilde bir teşebbüs çıkmıyor. Çünkü 2. Mahmut otoritesini sağlam bir şekilde oturtmayı beceriyor yani. Ama bunu yaparken eski Yeniçeri bakiyesi ve devlete sadık olan insanların sırtında bunu yapıyor. Örneğin Yeniçeri ağası o zaman Hüseyin Ağa var, meşhur. Hüseyin Ağa devletin yanında yer almıştır. Yani Yeniçeri ocağının başında olmasına rağmen devletin yanında yer almıştır yani. Evet, bunlar söylenebilir şeyler yani.
Evet.
Şimdi hocam mesela 1826'dan sonra her zaman konuşuyoruz ya sen bana.
Sesinizi yükseltirseniz.
1826'dan sonra mesela hani yani Bektaşlı'nın bir yani yeraltı süreci var dedik yani Bektaşi Melamiliği artık diyebiliriz herhalde o döneme.
Yani Bektaşi Melamiliği demeyelim. Kavramsal bir kargaşa olur.
Yani mesela tabii.
Melamiliğin ne demek olduğunu sen iyi biliyorsun.
Hani yani muhtefilik hani gizlilik bakımından söyleyecek olursak mesela Bayrami Melamiliğin hani halk tabanında ne kadar etkisi olduğunu biliyoruz değil mi? Mesela Hamza abilerin, Bayramilerin.
Evet.
Şimdi askeri gücü elinden alınan bir Bektaşilik. Hani sosyal tabanı değil mi? Kahvanelere yayılmıştı hatta. Hani derslerde de konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Bayağı etkili oluyordu. Hani askeri gücü elinden alınmasına karşın hani sosyal tabana daha etkili olamaz mıydı? Ya da olmamış mı? Daha mı az etkili olmuş? Çünkü halkın arasında bu sefer daha çok girebiliyorlardı. Eğlenemiyorlardı, başka iş göremiyorlar ama artık halkın arasındalar. Orada daha büyük bir etki yapması beklenilmez miydi?
Bunu Bektaşiler için mi söylüyorsun yoksa yani şöyle Bektaşi tekkeleri yani Yeniçeri olduğu zaman da halktan bağımsız değillerdi.
Bektaşiler Bektaşiler.
Yani halk arasındalardı ama yani tekkelerin yaygınlığı, sayısal nicelik meselesi var.
Özellikle yeni.
Yani İstanbul'da 10 veya 11 tane Bektaşi tekkesi var. Fakat Anadolu ve Rumeli'ye gittiğinizde bu sayının çok kabardığını görüyorsunuz. Yani 400'e yakın tekkeden bahsediyorlar ki Süreyya Faruki Anadolu'da Bektaşilik kitabında bunu gösterdi. Yakın zamanda Fahri diye bir arkadaş var Kastamonu'da. O da TTK'dan bir kitap çıkardı. O da mesela çok ciddi bir arşiv materyali kullanmış. Yani Anadolu'da ve Rumeli'de ciddi bir yayılma içerisinde olduğunu görüyorsunuz ve sosyal tabana Bektaşilik yayılmıştır. Yani bunu aksini iddia edemeyiz. Bilhassa yani Balkanlarda da oraya mahsus bir İslam anlayışı eğer diyecek olursak, bu söylem caizse şayet, bunun örnekleri var. Yani bilmiyorum burada söylememde bir beis var mı Fatih Bey? Yani arşiv evrakı arasında bir istintaknamede bir şeyh efendiyi sorguluyorlar. Diyor ki içtik diyor, kadehlerle içtik. Akşam da diyor Ayin-i Şerif vardı, oraya gittik diyor. Şimdi yani bu bir iki örnek üzerinden yaygınlaştırmak doğru olmayabilir ama böyle bir olgu var. Ve halk arasında etkililer. Bektaşilik de bu anlamda etkili ama diğer tarikatlarla niceliksel olarak mukayese edecek veriye sahip değiliz şu an. Yani bir tekkeye kaç kişi geliyordu? O çok spesifik bir şey yani. Geçenlerde ben Üsküdar Sempozyumunda bu sandıkçı tekkesi var. Genelde bu Rıfailerle benim ilginç bir şeyim oldu. Yani tevafuk diyelim böyle bir, hatta Rıfailik üzerine o makaleleri müstakil bir şey haline getirmeyi düşünüyorum.
Ebu Hüda çalıştığınız için mi?
Sandıkçı Ebu'l-Hüda'la çalıştık ama yani Rıfailikten kopmadık. Sandıkçı tekkesiyle malumunuz Üsküdar'da, Üsküdar'ın önemli tekkelerinden bir tanesidir.
Meridyen grubunda şu an.
Evet, Meridyen grubunda. Ben kütüphanenin bir tanesinde Sandıkçı tekkesinde şeyhlik yapmış bir efendinin not defterini buldum. Orada sundum, hatta basılacak o. Bir şeyh efendinin not defteri diye şey yaptım. O not defterinden tekkeye devam edenlerin isimlerini tespit etmek mümkün. 30 civarında bir isim yazmış oraya zaman içerisinde. Hepsini muhtemelen yazmamış ama bu son derece önemli. Yani evrak dediğimiz zaman sadece BOA ile başlayan, yani Başbakanlık Osmanlı Arşivi ile başlayan evrak kastetmiyorum. Yani mesela bugün Galata Mevlevihanesi'ndeydi eskiden, şimdi Süleymaniye'ye intikal etti. Cemalettin Server Revrekoğlu arşivi. Muhteşem bir arşiv. İşte bazı öğrencilerim de biliyor, konuşmuştuk onlarla da. Geçen yaz yani o arşivle hemhal olmuştum. Yani hakikaten muhteşem bir hizmet etmiş Cemalettin Server Efendi. Efendim işte Ahmet Safi'nin Sefinetü Safisi var biliyorsunuz. Yani bu tarz kaynaklarla da işte Süleymaniye'de, işte Atatürk kitaplığındaki değişik yazmalarla da bunu destekleyeceksek karşımıza inanılmaz bir kaynak zenginliği çıkıyor. O açıdan tekkelere gelenlerin, senin soruna dönmüş oluyorum. Tekkeye gelenlerin niceliksel durumlarını şu an tespit etmekten biraz aciz olabiliriz. Ama zaman içerisinde tekke içerisindeki evrak eğer bugüne intikal ettiyse, ki mesela benim İsmet Efendi tekkesiyle alakalı orada da evrak var. Onlar arasında da var. Tutmuş mesela işte filanca efendi, filanca işte tramvay işletme müdürü, filanca işte Sultan Selim Camii'nin imamı, müezzini falan gibi sosyal statüsünü de simgeleyen şeylere ulaşabiliyoruz. Yani şunu söyleyelim, öyle veya böyle tasavvuf, bakın medresenin bir dönem şeyine, muhalefetine rağmen, medresenin muhalefetine rağmen tasavvuf, efendim?
Kadızadeleri mi anlatıyorsunuz? Kadızadelerden ve
Evet yani ama malumunuz daha ontolojik bir muhalefet her zaman vardır. Bugün de vardır. Çünkü tasavvufun ayin-i şerifleri sünnet-i seniyye ile zaman zaman çatışma halindedir. Yani buna rağmen tasavvuf toplumdan kopuk olmamıştır. Yani etkisini her zaman sürdürmüştür ve medreseyle de uyumlu olduğu şeyler çok, örnekler çok. Uyumsuz olduğu örnekler de söylenebilir. Evet, yani çok çalışma yapmak gerekiyor. Umarım yani el atarsanız bu konulara çalışılacak yani.
Bu arşiv meselesiyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim hocam? Hazır bu kadar genç bulmuşken.
Buyurun Fatih Bey.
Arkadaşlar ben bir arşivin başında bir insandım. Hocanız komutanım deyince belki anlayabilmişsinizdir. Ben eskiden denizci bir subaydım. Deniz Müzesi'nin veya Deniz Arşivinin başındaydım. Üniversitelerle irtibat kurmaya çalıştım. İnsanlar gelsin çalışsın diye. Arşivlerden yeterince yararlanılmıyor. Sizleri bekleyen çok iş var. Yani uykularınızı da azaltıp çok şekilde çok zaman ayırarak arşivlere dalmanız lazım. Hocanız onu belki söylemeye çalıştı. Dünya kadar incelenecek alan var, sizleri bekliyor. Bol bol çalışma sizleri bekliyor yani.
Yani bunu söylerken Fatih Bey önemli bir şey işaret ediyor. Bir de bir müessese olarak, yani bir vakıf olarak sizi destekleyebileceğini de dolaylı bir şekilde söylemiş oluyor. Yani inşallah bu işe tevessül ederseniz Allah'ın izniyle buradaki maddi imkanlarla da burs olarak söylüyorum.
İnşallah.
Burası destekliyor çünkü. Yani bildiğim birkaç öğrencim de buradan burs alıyor. Dolayısıyla derdi maişet kaygısına düşebilirsiniz. Ben güzel bir okul bitirmeme rağmen annemin her zaman şimdi yani doktor olamayacağım mı, şimdi vali olamayacağım mı sorularına muhatap olmama rağmen 2-3 yıl <laughs> Yani ne işle uğraştığımızı anlatmak insanlara güç olmakla beraber Allah'a şükür yani Cenab-ı Hak lütfetti. Ya akademisyenlik olarak devam ediyoruz. Yani her rızık taahhüt altında, buna imanımız tam. İnşallah sizin de böyle birkaç yıl belki bocalama devresi geçirebilirsiniz ama o bocalama devri size kalmış bir şeydir. Ya burs alırsınız ya da benim gibi özel ders vererek birkaç böyle başarısız da olsa ticari teşebbüse yeltenerek hala teşebbüslerimiz <laughs> devam ediyor. Hayata tutunmaya gayret etmek lazım arkadaşlar.